Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kasamı tanıtacağım. Hem de biraz oyun oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk önce size kasamı tanıtayım. Buradan başlıyor. İstediğiniz sayıları basabiliyorsunuz. Böyle bir sürü düğmeleri var. Böyle geri yapıyor bu. Ondan sonra da şöyle gördüğünüz gibi böyle isterseniz şeyini uzatabiliyorsunuz. Sonra şuradan ittirerek geri sokuluyor. Soktuk. Şöyle koyalım. Şimdi en güzel yere geldik. Buralarda para var. Böyle gördüğünüz gibi kuruşlar. elli kuruş mesela. yirmi kuruş, on kuruş, on kuruş var. Şimdi paralara gelelim. Şöyle paraların hepsini size teker teker söyleyeceğim. Aa, burada da kartlar var. Evet arkadaşlar, burada mini iki tane kartımız var. Bu kartları böyle buradan geçiriyoruz. Ve dıt dıt yapıyor. Böyle bir beş yüz dolarımız var. Ve yüz dolarımız. Ve iki yüz dolarımız. Ve elli dolarımız var. Şimdi oyuna başlıyoruz. Bu paraları ben şimdi Barbie'ye veriyorum. Barbie buraya gelsin. Ve bizden yemek alacak. Buyur Barbie. Evet, paraların şurada dursun. Evde oynayabileceğiniz oyunlar. Evet, başlıyoruz. Hoş geldin Barbie. Ne istersin? Ee, ben şuradan bir elma alayım. Tamam. Buyur. Ve ananas. Buyur. Muz ve karpuz. Tamam. Evet, bu kadar mı? Bu kadar. Şimdi sen şuraya otur. Ben de bunları hesaplayayım. Şimdi muzu hesaplayalım. Şöyle koydum.
Burada iki yüz dolar çıktı Barbie'ciğim. Evet, iki yüz doları veriyor şimdi bana. Teşekkürler Barbie. Evet Barbie, başka bir şey almak ister misin? Ee, bir şey unuttum. Ne unuttun peki? Ee, portakal. Tamam. Burada portakal veriyorum. Şimdi portakalın fiyatına bakalım. elli. Teşekkürler Barbie'ciğim. Bir de elli kuruş lazım. Teşekkürler. Evet, çok teşekkür ederim Barbie'ciğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum.